Türkmenistan'da görsel sanatlarla mutlu bir baharın yüceltilmesi konulu sergi düzenlendi. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında düzenlenen sergi sanatçıları ve sanat tarihçilerini bir araya getirdi.
Türkmenistan'da 8 Mart Dünya Kadınlar Günü öncesi görsel sanatlarla mutlu bir baharın yüceltilmesi konulu sergi düzenlendi. Türkmenistan Kültür Bakanlığı'nın ev sahipliğindeki etkinlikte kadınların el emeği ürünler sergilendi. Etkinliğe diplomatik misyon temsilcileri, Türkmenistan içinden ve dışından sanatçılarla kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticileri katıldı. Sergi açılışında Devlet Senfoni Orkestrası ile sanatçılar bir müzik dinletisi sundu. Ardından dansçılar gösteri yaptı. Etkinlikte güzel sanatların gelişimi, geleneklerin sürdürülebilirliği ve kültürel değerlerin korunması konuları ele alındı. Türkmenistan'da kadınlara yönelik reformlar anlatıldı.